Merhabalar. Şu anda Vadistanbul Park Etabı 7B blokta 330 metrekare brüt, 280 metrekare net ve 55 metrekare terasa olan Shell & Core bir ofis görüyoruz. Ofisimiz orman manzaralı. Şöyle terasa çıkarak daha net bir görüntü görebiliriz. Gördüğünüz üzere sağ tarafımızda Liv Hospital ve Park Etabı. Yine sol tarafımızda Radisson Blu ve AVM'nin bulunduğu alan. Evet. Ve kocaman bir teras. Evet. 6 ay kirasız dönem ve KDV avantajıyla bu ofis için beni arayın.